Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, sürekli bahçe ve balkon işleriyle uğraşıyoruz. Bu uğraşının sonucunda da balkonumuzda ve bahçemizde çeşitli bitkileri dikmek için yer kalmıyor. Bu sebeple ters dikim yöntemiyle alan kazanmaya çalışacağız. Nasıl olacak bu? Pet şişelere diktiğimiz fideleri ters bir şekilde balkonumuzun tavanına ya da bahçemizdeki bir ağaca asacağız. Böylece alan kazanmış olacağız. Nasıl bir uygulama bu? Şu şekilde daha önceden temin edeceğiniz fideler. Benim bahçemde toprakla buluşturmadığım fideler bunlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bunları şu şekilde pet şişelere dikeceğiz. Pet şişenin altını şu şekilde kesiyoruz. Ve fidelerimizi ters bir şekilde bu pet şişe içerisine dikeceğiz. Evet, fidemizi çıkarttık. Şimdi buradan bu şekilde fidenin uç sürgününe zarar vermemeye çalışalım. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde ters olarak dikmiş olduk. Ve şimdi uygun toprak karışımıyla dolduracağız. Arkadaşlar, şimdi buralardan telle destekleyip askı aparatı oluşturacağız. Buralardan delik açarak yaptığımızda zamanla yer çekiminin etkisiyle yırtılarak yere düşüyor. Bu sorunu yaşadığım için böyle bir yöntem geliştirdim. Şu şekilde ince teller kullanacağız. Gördüğünüz gibi şu şekilde tellerimizi yukarıdan tekrar bir çapraz yapıyoruz. Buradan da bir çapraz geçiş yapıyoruz. Sonra tekrar yukarıda bir çapraz geçiş yapıyoruz. Ve dört taraftan sarmış oluyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi şu an askı aparatları hazır. Buralara ip bağlayacağız ve ağacımızda ya da balkonumuzda uygun yere asacağız.
İp bağladıktan sonra istediğimiz yere asacağız ve öbür taraftan bu şekilde bağlayıp şöyle havada askıda durmasını sağlayacağız. İpin bir ucunu uzun bırakacağız ki bu fidemiz büyüdüğünde yer çekiminin tersine büyürken destek olması için buradan iple bağlayacağız ve daha rahat dikine büyümesini sağlayacağız. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Yerine sabitlediğimizde can suyunu da vereceğiz ve işlemi tamamlayacağız. Şimdi bu diğer fidelere de aynı işlemi yapacağım. Diğer 3 tanesini de yaptım ve toplamda 4 tane ters dikilmiş domates düzeneği hazırladım. Şimdi bunları bahçemdeki erik ağacının dalına asacağım. Evet arkadaşlar, yaptığımız 4 uygulamayı da burada erik ağacımızın dalına astık. Şimdi can sularını veriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bahçemizde yer kazanmış olduk ve erik ağacının dalında domates yetiştirmeye başladık. Bu bugün yaptığımız uygulama. Bugün 15 Haziran. Şimdi burada daha önce yaptığım uygulamayı göstermek istiyorum. Bakın büyüdüler. Az önce de söylemiştim. İpin bir kısmını uzun bırakmamız gerekiyor diye. Çünkü büyüyünce bağlayacak bir destek noktamız olur. Ve arkadaşlar neden böyle bir telli düzenek hazırladım? Şurada göstermeye çalışayım. Evet, şuradan görüyorsunuz, bakın. Yırtıldı ve düştü aşağıya. Bu sebeple aşağıdan şöyle telle bir düzenek hazırlayıp yukarıya doğru astığımızda düşmüyor arkadaşlar. Bakın burada çok güzel çiçekleri var. Hatta şöyle göstereyim. Domates meyvesine dönüşmüş olanları da var. Ve böylece bahçemizde ve balkonumuzda yer kazanmış olduk. Balkonda ve bahçede nasıl yer kazanılır, ters bir şekilde domates dikimi nasıl yapılır anlatmış oldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işlemi tamamladık. 4 tane domates fidesini pet şişe içerisine diktik ve ters bir şekilde ağaç dalına astık. Bu neden böyle yapılır diye soracak olursanız arkadaşlar sadece bahçede ya da balkonda yer kazanmak için yapılır. Yani bu şekilde yapılan bir dikme işleminin meyve verimi ya da meyve kalitesi üzerine bir pozitif etkisi yok arkadaşlar. Sadece tek amaç balkonumuzda ya da bahçemizde yer kazanmak. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.